Theodore Robert Bundy, yirminci yüzyılın en tanınmış ve aynı zamanda en ürkütücü seri katillerinden biri olarak kabul edilir. bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok eyaletinde genç kadınlara yönelik çok sayıda cinayet işlemiştir. Resmi olarak otuzdan fazla cinayetle ilişkilendirilmiş olsa da gerçek sayının yüzün üzerinde olduğu tahmin edilmektedir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Bundy'nin vakası yalnızca işlediği vahşi suçlarla değil, aynı zamanda toplumun onu nasıl algıladığıyla da dikkat çeker. Çünkü dış görünüşü, eğitimi ve sosyal becerileriyle seri katil kalıbının çok dışında bir profil çizmişti. Bu yönüyle onun suçu özellikle sarsıcı ve rahatsız edici hale gelmektedir. Kriminolojik olarak incelediğimizde Bundy'nin davranışlarının ardında karmaşık psikolojik bozukluklar, toplumsal faktörler ve hesaplanmış bir manipülasyon stratejisi olduğu görülmektedir. Ted Bundy, problemli bir aile ortamında büyüdü. Uzun bir süre büyük annesini annesi, annesini ise ablası olarak bildi. Bu kimlik karmaşası ve aile içindeki otoriter, zaman zaman şiddet eğilimli figürler, kişilik gelişimi açısından ciddi etkiler yaratmıştır. Çocukluk döneminde hayvanlara zarar vermek gibi antisosyal davranışlar sergilemeye başlamıştı. Ancak buna rağmen topluma entegre olmayı başarmış, üniversite eğitimi almış ve hukuk kariyerine yönelmişti. Bu çift yaşam Bundy için karakteristiktir. Dışarıdan bakıldığında çekici, zeki ve başarılı bir adam. İçeride ise derin bir nefret, bastırılmış şiddet ve kontrol takıntısıyla dolu bir birey. Kriminolojik açıdan Bundy, organize seri katil tipine girer. Cinayetlerini önceden planlamış, uygulamada sistematik davranmış ve duygularını oldukça iyi kontrol edebilmiştir. Kurbanlarını kandırmak için kendisini sakat bir adam olarak tanıtması gibi sosyal manipülasyon tekniklerini ustaca kullanmıştır. Hedef seçimi de tesadüfi değildir. Genellikle zayıf, uzun saçlı, beyaz tenli genç kadınları kurban olarak seçmiştir. Bu özellikler eski sevgilisine oldukça benzemektedir. Bu durum, Bundy'nin geçmişte yaşadığı duygusal bir kırılmanın, kurbanlar üzerinden tekrar tekrar kontrol edilerek telafi edilmeye çalışıldığını düşündürür. Psikolojik olarak bakıldığında, Ted Bundy'de narsistik kişilik bozukluğu, antisosyal kişilik bozukluğu ve cinsel sadizm kombinasyonu olduğu görülmektedir. Hiçbir empati göstermemiştir fakat empatiyi taklit edebilmiştir. Bu sahte tırnak içerisinde sosyal davranış onu tehlikeli hale getirmiştir.
Çünkü insanlar onun iyi niyetli olduğunu düşünerek ona güvenmiştir. Kadınlar kendilerini tehlikede hissetmeden onunla gitmişlerdir. Cinayetlerinin çoğunda cinsel şiddet unsurları bulunmakta. Bazı kurbanlarına ölümünden sonra da tecavüz ettiği bilinmektedir. Bu, onun güç, sahiplenme ve cinsellik arasında ciddi anlamda bozulmuş bir ilişki yaşadığını göstermektedir. Bundy'nin en dikkat çekici özelliklerinden biri de manipülasyon konusundaki ustalığıdır. Yargı sistemini kandırabilmiş, kendisini mahkemede bir süre kendi avukatı olarak savunmuştur. Ölüm cezasına çarpıtılmadan hemen önce birçok cinayeti itiraf ederek cezasının ertelenmesini ummuştur. Bu soğukkanlı hesapçılık, kriminoloji literatüründe Rational Choice Theory yani rasyonel tercih teorisi ile açıklanabilir. Suçlu, eylemlerinin risk ve faydasını bilinçli olarak değerlendirir. Plansız değil, stratejik şekilde hareket eder. Toplumun Bundy'ye verdiği tepki de bu olayın bir parçasıdır. Pek çok kişi iyi eğitimli, nazik ve bakımlı bir erkeğin böyle suçlar işleyebileceğine inanmak istememiştir. Bu durum attribution bias yani atfetme yanlılığı olarak bilinir. İnsanlar davranışları genellikle dış görünüşe göre değerlendirir. Medya, hukuk sistemi ve hatta kamuoyu defalarca Bundy'yi hafife almış, o da bunu avantajına çevirmiştir. Bundy'nin vakası, suç psikolojisi ve medya okuryazarlığının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermektedir. Modern kriminolojide Ted Bundy vakası birçok teoriye örnek teşkil eder. Sosyal öğrenme teorisi, bireyin şiddet eğilimlerinin erken yaşta gözlem ve deneyimlerle şekillendiğini öne sürer. Rutin etkinlik teorisi, failin ve mağdurun karşılaştığı sosyal koşulları inceler. Bundy'nin kurbanlarını genellikle yalnız, korumasız ve dikkat çekmeyen ortamlarda seçmesi bu teoriyle örtüşür. Toplumsal inşa yaklaşımı ise Bundy gibi faillerin nasıl medyatik figürlere dönüştüğünü sorgular. Bundy sadece nefret edilmemiş, bazıları tarafından adeta hayranlıkla takip edilmiştir. Bu durum, suçlulara karşı cinsel ya da duygusal bir ilgi duyulması anlamına gelen hibristofili terimiyle açıklanır. Genel olarak kriminolojik analiz Bundy'nin derin ruhsal bozukluklara sahip fakat aynı zamanda son derecede kontrollü ve stratejik bir fail olduğunu ortaya koyar. Güven kazanma becerisi, zekasını manipülasyon için kullanması ve sistematik şekilde cinayet işlemesi, onu modern tarihin en tehlikeli seri katillerinden biri yapmaktadır. Onun vakası, kötülüğün her zaman tanınabilir ya da yüzeyde olmadığını, bazen takım elbise giyip kibar konuşarak da karşımıza çıkabileceğini hatırlatır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.